Edebiyat Burada kanalından herkese merhaba. Vitrindekiler programında bir kez daha birlikteyiz. Son haftalarda kitapçı vitrinlerini süsleyen bazı kitaplara göz atacağız. Bugünü bir dergiyle açalım istiyorum. Sadece Şiir Dergisi'nin dördüncü sayısı okura ulaştı. Dergi üç aylık bir dergi ve Anadolu'daki yaşayan, yazılan dillerdeki şiirleri de sayfalarına taşıyan bir dergi. Bu sayıda Türkçe şiirlerin yanı sıra Zazaca, Hemşince ve Lazca şiirlerde okumamız mümkün. Ayşe Keskin'in Beşir Sevim ve Çiğdem Sezer'le yaptığı söyleşi dergi sayfaları arasında dikkat çekenlerden. Dergi Hilmi Yavuz'un el yazısından oluşan bir şiirle açılıyor ve geçtiğimiz yıl kaybettiğimiz şair Bülent Keçeli'nin bir şiiriyle Bülent Keçeli'ye saygı duruşunda bulunuyor. Edebiyat dünyasında e, usta şairin yanı sıra genç isimleri de sayfalarında okumamız mümkün. Ve bu sayıda Hatice Nisan'dan Ferhan Şensoy'a, Ömer Erdem'den Neşe Yaşın'a, Seyithan Kömürcü'den Haydar Ergülen'e, Selahattin Yolgiden'den Atakan Yavuz'a, Tuna Kiremitçi'den Elif Sofya'ya, Ömer Turan'dan e, Önder Çolakoğlu'na kadar çok sayıda ismi sayfalarına taşımış dergi. Bu sayıda elli civarında şairi e, birlikte okumanız mümkün. Sadece Şiir Dergisi yaygın bir dergi olduğu için e, Carrefour'lardan, Migros'tan, D N R'lardan temin edilebiliyor. Tabii ki dergi satışı olan diğer e, kitap evlerinden ve e, dergi bayilerinden de temin edebilirsiniz. E, dergi bu sayı beyaz formatta çıktı. Bir önceki sayısında yeşil bir kapağı ve tasarımı tercih etmişti dergi. Umay Umay'ın genel yayın yönetmenliğindeki dergi üç aylık bir dergi ve şiir dünyası açısından da bir şans olarak okurlara ulaştırılıyor. Vitrindekilerde Faruk Duman'ın Sus Barbatus iki isimli kitabından bahsetmek isterim. Sus Barbatus bir yaklaşık olarak iki yıl önce hep kitap etiketiyle okura ulaşmış ve Faruk Duman edebiyatı açısından da heyecan yaratmıştı. bin dokuz yüz yetmiş dokuz kışında geçen romanı okuyanların ortak düşüncesi kış mevsimini ve soğuğu iliklerine kadar okurken hissetmiş olmaları. Özellikle kitabı sonradan yaz döneminde okuyan birçok okur Bu düşünceyi dile getiriyordu. Sus Barbatus üç kitap olarak tasarlanmış. Bu ikinci cildi Yapı Kredi etiketiyle okura geçtiğimiz günlerde ulaştırıldı. on iki Eylül darbesinin öncesinde geçen ve kent ve mekan olarak Ardahan ve Kars civarında geçen bir hikaye olduğunu görebiliyoruz. Bu kitabı okurken bu kitabın aslında büyük bir edebiyat metni olduğunu her satırda bize hissettiriyor yazar. Çünkü dili çok ustaca kullanan bir edebiyatçı Faruk Duman. Bu kitapta da bir roman okumanın lezzetini sonuna kadar hissediyorsunuz. En büyük eksikliğimiz korkudur. Neden dersen onu öğrenmeden ondan kurtulamayız da onun için diyor mesela. Okurken bazı bölümlerin altlarını çizdim. İlk kitapta da çizmiştim, bunda da çizdim. Şöyle bir bölüm var. Bir de bizim burada töremiz vardır dedi Eyüp. Kız evlendiği gece şeyhimize gider, gidince de onun yanında kalır. Benim diyeceğim bu kadar diyor. Özellikle toplum eleştirisi de yine sayfalar arasında kendine yer bulmuş. Sıkışan rüzgar kişilik kazanır ve sıkıştığı için de inlemeye başlar. İçinden, rüzgarın içinden yaralı çakal yavruları çıkar böylece. Bunlar da ağlar, ağlar ama karanlığın içinde bu ağlamalar dayanılmaz, yürek burkutucu bir sese dönüştüğü için insan olanın kalbi ormanın bu haline dayanamaz diyor. E, Köpekler için Gece Müziği isimli romanında e, aslına bakarsanız e, Faruk Duman'ın e, yağmuru ya da doğa olaylarını bir metin içerisinde nasıl ustaca kullandığına şahit olmuştuk. Sus Barbatus iki e, bu metnin çok daha büyük bir hali diyebiliriz. Roman kahramanlarına e, ayrı bir yakınlık duyuyorsunuz. Anlatılan e, sayfalar arasında okuduğumuz ve tanıştığımız roman kahramanları zaman zaman e, kendilerinden nefret etmemizi sağlarken zaman zaman da onlara yakınlık duyuyoruz. Bu kitabın kahramanlarından Jilet mesela böyle bir kahraman oldu benim için. Yer yer kendisine çok kızdım. Yer yerse onun hüzünlü öyküsüne şahit, şahitlik etmekten dolayı da derin bir melankolinin içine girdim diyebilirim. Sus Barbatus iki, Faruk Duman'ı henüz keşfetmemiş okurlar için özellikle tavsiye edeceğim bir başyapıt diyebilirim. Edebiyat dünyası geçtiğimiz günlerde Nobel'i bir kadın şairin kazanmasını çok konuştu biliyorsunuz. Ve Türkiye'de e, yayıncıların şiir kitaplarına niye bu kadar mesafeli oldukları da yine sorgulandı. E, çeşitli yayın evleri şiir kitaplarını okura ulaştırırken birçok büyük yayın evi ise şiir kitaplarından, e, şiir kitabı basmaktan kaçınıyor. İthaki Yayınları geçtiğimiz günlerde yeni bir seriye başladı ve genç şairlerin kitaplarını arka arkaya yayınladı. Bu kitaplardan bazılarını edindim. Naile Dire'nin Türbülans isimli ilk şiir kitabı okuyucusuyla buluştu. Naile Dire'yi çeşitli edebiyat dergilerinde yazdığı şiirlerle tanımıştık. Sadece Şiir dergisinde de kapsamlı bir söyleşisini okumuştuk geçtiğimiz sayısında. Bu kitap iddialı ve oldukça iyi bir ilk kitap diyebiliriz. Naile Dire ayakları yere basan bir şiir yazıyor. Oğulcan Kütük'ün Oğlan Çıkmazı da henüz çok taze vitrinleri süsleyen bir kitap. Oğulcan Kütük'ün ikinci şiir kitabı, ilk kitabıyla bir şiir ödülü de kazanmıştı. Yine şiirleriyle e, dikkat çeken bir isim bu seride yer aldı. E, Mehmet Özkan Şüküran'ın e, Aynada Yürüyen Sesler ismini verdiği ikinci şiir kitabı da yine bu seri içerisinde çıkan kitaplardan. Bu kitaplardan birer şiir seslendirmeyi isterdim ama programımız e, süresini değerlendirdiğimizde sadece bu kısa tanıtımlarla yetinmemizi istiyorum. Önümüzdeki günlerde sadece şiirlerden oluşan bir bölümle tekrar birlikte oluruz diye düşünüyorum. Bu şiir kitaplarını ve bu seriden çıkan diğer şiir kitaplarını da okumanızı tavsiye ediyorum. Büyük yayın evlerine de özellikle şiir konusunda mutlaka daha açık olmaları gerektiğini söylüyorum ve öneriyorum. Şiir kitabı basın. Çünkü Türkiye'de şiir okuyan insanlar var ve bu iyi şiiri bulmanın peşindeler. O yüzden biraz cesaretli olmaları gerektiğini düşünüyorum. Ercan Yılmaz'ın yepyeni kitabı Altın Çayırlar Şule Yayınları etiketiyle okura ulaştı. Ercan Yılmaz ilk olarak Can Yayınları'ndan çıkan Ahyerli Zamanlar isimli şiir kitabıyla edebiyat dünyasına girmişti. Daha sonraki dönemlerde deneme kitapları ve anlatılarla kendi edebiyat serüvenini sürdürüyor. Bu kitapta yine küçük notlardan oluşan bir kitap ve Ercan Yılmaz'ın okuma serüveni içerisinde uğrak yeri olan mekanlara ve şairlere, yazarlara da denk geliyoruz. E, Şule Yayınlarından çıkan bu kitabın arka kapağında şöyle diyor e, tanıtımda. Şairin dediğine bakılırsa önce beyazdı karga ve güneşin de fazlasıyla beyaz olduğuna kanaat getirmişti. Güneşin kalbini gagalamaya karar verdi. Kararını hayata geçirdi. Ertesi gün güneşin kalbinin daha da büyüdüğünü gördü hayretle. Bir daha sapladı gagasını güneşin kalbine. Güneşin kalbi öylesine parladı ki karga kapkara oldu birdenbire. Bir şair kara güneş dedi buna, diğeri nuru siyah. Bu rivayeti dinleyen de kör oldu diyor şair. Ercan Yılmaz'ın Altın Çayırları da e, meraklı okurlar için tavsiyemiz olsun.
Bir diğer kitabımız Figen Şakacı'nın Kesekli Tarla ismini verdiği öyküler. E, Figen Şakacı'nın e, çok çarpıcı bir anlatımı var, rahat bir anlatımı var. E, daha önce yayınladığı çeşitli kitaplarıyla adından söz ettirmişti. Özellikle Pala Hayriye, e, Bitirgen gibi kitapları çok sevilmişti. E, ve meraklı bir okur kitlesi tarafından da takip edilen yazarın bu kitabını ben de e, çıktığı günlerde edindim. E, dili oldukça çarpıcı, dili kullanma becerisi e, dikkat çekiyor. Figen Şakacı Kesik Tarla'da köksüzlüğü, aidiyetsizliği, iletişimsizliği, hızla akıp giden zamanın nefreti ve aşkı aynı potada eriten marazi ilişkileri, kendi ücralarında bir parça mutluluk arayan insanların öykülerini mizahlı, örülü, hünerli kalemiyle anlatıyor diyor. Ee, bazı kitapların arka kapaklarında yazılı olanlar kitabı çok yansıtmazken e, Figen Şakacı'nın Kesekli Tarla'nın arka kapağında yazılan kitabın içinde yansıtıyor. E, çarpıcı e, öyküler okumak isteyen okurlarımıza tavsiyemiz olsun. Vitrindekilerde Fatma Barbarosoğlu'nun Gün Akşamsızdır isimli tekrar basımı yapılan kitabından da bahsetmek istiyorum. E, bu kitabı iki binli yılların başında okumuştum ben ve Fatma Barbarosoğlu'nun ilk yazdığı öyküleri çok çarpıcı e, bulmuştum. Şimdi Fatma Barbarosoğlu'nu hatırladığımda e, kitaptaki bazı hikayeler e, çok e, iyi bir şekilde zihnimde canlanıyor. Bazı yazarların böyle bir etkisi vardır biliyorsunuz. Çok güzel e, hikaye atmosferini oluştururlar. Anlattıkları hikayeyi e, okuyucusunu ortak ederler. Fatma Barbarosoğlu da bu kitabında e, bunu yap, yapmayı başarmış yazarlardan biri. E, onunla ilgili yapacağımız belki en büyük eleştiri şu olsa gerek. Biliyorsunuz çeşitli gazetelerde köşe yazarlığı da yaptı ve öykü dışında alanlara da e, yazdıklarıyla e, gündem oldu. Sadece e, edebiyat alanına sınırlı kalan bir e, yazı süreci geçirmiş olsaydı bugün Fatma Barbarosoğlu'nun çok ciddi bir okur kitlesi tarafından takip edilen bir öykücü olarak adını söyleyebilirdik. E, Ama özellikle bu yeni çıkan kitabı henüz keşfetmemiş olanlar için Gün Akşamsızdır'ı tavsiye ediyoruz. Sıradaki kitabımız Arzu Alkan Ateş'in Mahir Efendi'nin Papağanı ismini taşıyan öykü kitabı. Daha önce yayınladığı öykü kitaplarıyla e, okurlar tarafından keşfedilmiş bir öykücü Arzu Alkan Ateş. Alakarga Yayınlarından çıkan bu kitabı da e, çağdaş öykücülüğümüz için e, bir katkı, özgün bir ses taşıyan öykülerini okura ulaştırıyor.
Başka bir dünyadan kendine özgü bir sevginin içinden yazıyor öykülerini Arzu Alkan. Acıya dair hiçbir kitapta yazılmayan şeyler, şeyleri bilir, bildiklerini paylaşmaktan çekinmezdiler. Zaman en iyi ilaçtır diyen birisi çıkınca yüzleri kararır. Zamanın ilacı olsa kendini iyi ederdi derlerdi. Bizim kafamız karışırdı. Hikaye akıp gitsin, araya başka şeyler girmesin isterdik. Sabırsızdık diyor Arzu Alkan Ateş, Mahir Efendi'nin Papağanı isimli kitabında. Birbiriyle bağlantılı bu öyküler hem bizi samimi bir dünyanın içine çekiyor hem de sıcak bu öykülerle bu dünyanın bir parçası haline getiriliyor. Alakarga'dan çıkan bu kitabı da tavsiye ediyoruz. Alakarga son dönemde farklı öykü kitaplarını da yine okuyuculara ulaştırmış bir yayın evi. Mümtaz, Mehmet Mümtaz Tuzcu'nun Tam Karşımda, Tam Ortada bu kitaplardan biri. E, şiirimizin usta kalemlerinden Mehmet Mümtaz Tuzcu uzun zamandır yazdığı kısa öyküleri bu kitapta bir araya getirmiş. Yine e, öykücülerimizden Ayça Erkol'un Bir Kış Gecesi Misafiri isimli kitabı da yine Alakarga Yayınları etiketiyle okura ulaştırılmış. Öyküsünü her yeni kitabıyla olgunlaştıran bir yazar görüyoruz bu kitapta. E, bu kitabı da yine e, listenize almanızı tavsiye ederiz. Bir diğer kitabımız Orhan Veli Alıcı'nın Bir Başka Alem isimli anlatısı. Daha, daha önce özellikle mülteci, mültecilerle ilgili yazdığı metinlerden ve öykülerden tanıyoruz Orhan Veli Alıcı'yı. E, bu kitapta bize biraz daha e, bilim kurgu vari bir e, hikaye atmosferine dahil ediyor ve e, gelecekte geçen bir öykünün parçası haline getiriyor bizi. Bir Başka Alem, Orhan Veli Alıcı'nın e, dünyanın gidişatını sorgulatan bir metni olarak dikkat çekiyor. Sıradaki kitabımız Katran Yayıncılık tarafından basılan Yedi Veren isimli yedi edebiyat öğretmeninin kaleme aldığı öykülerden oluşan bir ilk kitap. Bu kitapta Birgül Yangın Arslanoğlu, Durhasan Kafalı, Gülşen Paşa Güzey, Mutlu Özçelik, Seher Yerlikaya, Gürhan Yazıcı ve Yunus Çinçin'in öykülerini okuyoruz. Bu isimlerin birçoğu Edebiyat Burada sitesinde de çeşitli inceleme yazılarıyla isimlerini bildiğiniz yazarlar. Bir ilk kitapta öykülerini bir araya getirdiler. Bu kitapta yine bugünün tanıttığımız kitaplarından biri olsun. Her yazar sevdiği bir yazardan, şairden alıntıyla bu öykülere başlamış. Kitabın arka kapağına baktığımızda Nesrin Çoruh bu kitapla ilgili yedi veren limon olur, gül olur, üzüm olur da kitap olmaz mı demişler. Yedi öğretmen bir kitap oldu böylece. Her biri sımsıcak, samimi bir anlatımla yazılmış, yedi veren gülleri misaldi, rengarenk kimlikleri olan Yedi Dost Öğretmen'den Yedi Güzel Öykü diyor. Biliyorsunuz edebiyatta e, farklı isimlerin yan yana geldiği projeler söz konusu ama bu isimler daha önce e, kitap, e, Birgül Yangın Aslanoğlu dışındakiler kitap yayınlamamış isimler. Bu anlamda da dikkat çeken e, metinlerden oluşuyor. Belki önümüzdeki günlerde her yazarın kendi e, öykülerinden oluşan e, bağımsız kitaplarını da okumamız mümkün olacak. Bir diğer kitabımız Hayrettin Orhanoğlu imzasını taşıyan Kalbi Teyelleyen Şair, Türk Şiirinin bin dokuz yüz doksanlı Yılları ismini taşıyan bir kitap. E, Kalbi Teyelleyen Şair de doksanlı yıllar şiirini incelemiş Hayrettin Orhanoğlu. Şiirleriyle olduğu kadar eleştiri ve teoriye ilgisiyle de tanınan Hayrettin Orhanoğlu bu kitabında e, Türk şiirinin doksanlı yıllarındaki öne çıkan bazı şairleri merkeze almış. Şöyle baktığımızda Mehmet Can Doğan'dan Şeref Bilsel'e, İbrahim Tenekeci'den Ahmet Murat'a, Hüseyin Akın'dan Birhan Keskin'e, Ali Emre'den Mehmet Aycı'ya, Mehmet Akıncı'dan Baki Ayhan T'ye, Hakan Aslan Benzer'den Hakan Şarkdemir'e kadar birçok önemli şairi e, şiirlerini merkeze alan metinlere imza atmış ve Türk şiirini merak eden okurlar için bir kitap hazırlamış. Ebabil kitap etiketiyle e, okurlara ulaştıran bu kitapta şiir konusunda daha detaylı bilgi sahibi olmak isteyen okurlar için ilgi çekecek diye düşünüyorum. Şimdi tanıtacağım kitap Güray Süngü imzasını taşıyan Kış Bahçesi. E, tekrar basılan bir kitap. Ketebe e, Yayınları e, sayesinde bir kez daha okura ulaştırılan e, bu kitabı e, roman ilk yayınlandığı dönemde okumuş ve çok sevmiştim. Hatta üzerine de e, bir şiir yazmıştım. E, Kış Bahçesi ismini taşıyan Güray Süngü de e, o şiirdeki bir dizeden e, yola çıkarak bir metin kaleme almıştı. Son yayınladığı Sayıklar Bir Dilde isimli kitabında e, o metni de okumanız mümkün. Kış Bahçesi'ni henüz okumamış okurlar için bu kitabı da yine tavsiye etmiş olalım. Gözden kaçmasın diyelim. Sıradaki kitabımız Mücahit Gündoğdu'nun kaleme aldığı Lütfi Ö. Akad Bir Anlatı Ustası ismini verdiği kitabı. E, Lütfi Akad'ın biliyorsunuz sinema tarihi açısından çok önemli yönetmenlerden biri. Onun bu çok yönlülüğünü biraz mercek altına almış bu kitabında Mücahit Gündoğdu. Daha önce benzer bir çalışmaya da imza atmıştı. Metin Erksan'ın Kuyuda Bir Yönetmen ismini verdiği kitabıyla Metin Erksan'ın çok farklı yönlerini okura ulaştırmıştı. Bu kitapta yine sinema meraklıları için aslına bakarsanız bu yönetmeni kapsamlı bir şekilde tanıyabilecekleri metinlerden oluşuyor. Cümle Yayınları etiketiyle çıkan bu kitapta sinema meraklıları için önerimiz.